Of of, kokular kokular. Görüntü gerçi her şeyi anlatıyor ama Erzurum'a gelindiği zaman tadılacak ilk lezzetler arasında yer alıyor. Cağ kebabı. Erzurum'un dünyaca meşhur cağ kebabı. Şimdi cağ kebabı nasıl hazırlanır? Nasıl pişirilir? Nasıl yenir? Hep beraber bunu öğreneceğiz. İşte karşınızda cağ kebabı. Şimdi cağ kebabının mutfağına girdik ve cağ kebabının bütün sırlarını öğreneceğiz Ali Usta'dan.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk ustam.
Cağ kebap tercihimiz bu bölge olmak üzere kuzu etinden yapılır.
Evet, cağ kebabında ne kullanılır?
Elimizdeki, elimizdeki gördüğünüz kuzunun döşü. Tabii bunun e, sinir yatakları var. Çok ince de olsa arkadaşlarımız bir kısmını aldılar.
Evet.
Biz göstermek için de şöyle e, böyle ince detaylarını da kameranın karşısında alıyoruz.
Oo. O zaman ustam cağ kebabı için kuzunun kaburgası yani döşü ve butu kullanılıyor, doğru mu?
Cağ, bu döş, but en birinci tercihimiz odur ama kol da var bizim elimizde şu anda, onu da kullanacağız. But yakası, iç but, kaburga, bunlar siniri alınmış. Buradan işte dışarıdan baktığın zaman bu, bu kuzunun kolu, dışarıdan baktığın zaman şu et çok güzel görünür.
Sadece kuzu etiyle hazırlanıyor.
Bak çok güzel görünür. Evet, kesinlikle kuzu et. Çok güzel görünür. Nitekim içinde bembeyaz urgan gibi sinirleri vardır.
Sinirleri var.
Etin sinirini temizlemezsen eti yumuşatmak için başka şeylere başvurman gerekir. O da bize yaramaz. Bizim işimiz değil.
Evet, orijinal Erzurum cağ kebabının malzemeleri neler ustam?
Biz orijinalini orijinalini kuzu eti, soğan,
Kuzu eti, soğan, tuz, karabiber ama kokusu hala buram buram.
taze çekilmiş karabiber. Kesinlikle malzemeler bunlar.
Malzemeleri bunlar.
Cağ kebapta başka bir şey olmaz. Doğal hali budur.
Malzemesi de kuzu eti olacak diyorsunuz. Dana etiyle, tavuk etiyle, hindi etiyle olmaz.
Kesinlikle dana, kesinlikle, kesinlikle
Lokumlarımız hazır.
hazır.
Şimdi bunları ne yapıyoruz ustam?
Şimdi biz hemen bunları çok çabuk salavra yapacağız. Birinci unsur soğan.
Evet.
Soğanımızı yaydık.
Oh.
Çok güzel. Tuz.
Üzerine tuz. Ben de benim de tuzum olsun ustam.
Çok güzel. Tabii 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 tabii.
Ve karabiber.
Karabiber özel çekilmiş. Bir elinize alın, koklayın. Özel çekilmiş karabiber.
Kokulu. Siz de koklayın ustam.
Oh.
Oh.
Karabiber de sizden bir daha gelsin. Çok güzel serptiniz.
Tamam.
Tebrik ediyorum.
Oh.
Çok güzel. Beraber yapalım ki lezzetli olsun.
<laughs> Tabii.
He.
Maşallah.
Devam aynı şekilde.
Evet. Of of of.
Bu soğanın verdiği tat, soğan da şu kalınlıkta olması lazım. Ne e, çok ince olacak su gibi, ne de çok kalın olacak. Bu etin içinde bu eriyecek tamamen, kesinlikle.
Hissedilmeyecek. Soğan hissetmeyeceksiniz.
Böyle olursa tadını verir. Sıvı olursa acısını verir soğan.
Oh oh oh. Görüntü şahane. Ben bir fotoğraf çekip hemen Instagram'da paylaşıyorum ustam. An itibariyle Erzurum'da cağ kebabı hazırlıyoruz. Ali Usta ile beraber.
Çok teşekkür ederim.
Evet, Instagram adresimiz Dünyayı Tadıyorum. Facebook ve Twitter'da Dünyanın Tadı. Of of of. Son katını da kapattık.
Üst katta biraz daha soğan yoğun. Vay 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 vay.
Oh. Biraz atayım ustam.
Tabii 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 var var daha.
Ben öğrendim cağ kebabı yapmayı. Artık İstanbul'da yapacağım. Size rakip geliyor ustam.
Şimdi bu et, bu et salamura oldu.
Salamura oldu.
Bir gün, bir gün, iki gün dinlenecek bu et.
Ne kadar bekleyecek?
Ama şimdi bizim arkadaşlarımız içeride hazır etimiz var.
Hazır bek bekleyeni var.
İsterseniz burada hemen bir de şişe vururuz. Onu da gösteririz.
Tamam, dolduralım. Şöyle dolduralım.
Dinlenmiş, terbiyede bekletilmiş, salamura edilmiş etlerimizi şişe geçiriyoruz.
Evet, görmüş olduğunuz gibi cağ kebabı bu şekilde şişe geçiriliyor.
Şimdi yanlarını toplayacağız. Şöyle şuradan kameranın göreceği şekilde şöyle bir tike alıyoruz.
Evet, şu kenarları.
Bu et salamurada pişmiş bir et. Şöyle bıçağı bırakıyorum. Görüyorsunuz. Bunun da pişmesine de gerek yok.
Ustam ne yaptınız? Çiğ çiğ. Gördünüz. Çiğ çiğ yediniz. Kurt falan yapmasın midede. Salamurada piş dediniz az önce.
Salamurada pişmiş et çok lezzetli, çok güzel. Bunu fazla pişirmeye gerek yok. Kuzu eti zaten.
Of of of.
Dağılıyor.
Ustam iyice acıktı. Ben de acıktım. Biz bu etleri çiğ çiğ yemeden ustam ben yukarı çıkıyorum. Siz bunu geçirmeye devam edin.
Buyurun. Başımızla beraber. Hemen bunu da hazırlıyoruz. Bundan da tatacaksın. Emeğin var. Yukarıdakinden de tatacaksın.
Of of of. İşte görüntü budur. Bakalım lezzetli bu mudur ustam?
Lezzet budur.
Tadına bakacağız.
Ben hemen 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 size
Ustam iddialı. Döneri yan yatırmışsınız. Ben ilk görür görmez onu dedim.
kesin hayır hayır.
Dönerin dedim yan yatmış hali.
İkisinin eti tamamen değişik. İkisi birbirinin hemen hemen izah edeyim.
Dönerden farkı ne? Hemen onu alalım o zaman.
Döner sığır etinden yapılır. Kuyruk yağıyla yumuşatılır. Başka şeyler de katılır içine. Ama e, cağ kebap sadece kuzu etinden yapılır.
Onu gördük.
Aşağıda gördüğünüz e, kesinlikle dönerle e, cağ kebabın ikisi aynı bir şey değildir. E, testlerde de aynı çıkmaz. Çünkü ikisinin eti tamamen değişiktir. Birisi kuzu etinden yapılır. Kuzunun da her yerinden değil. İncik kullanamazsın, gerdan kullanamazsın, göğüs yatağı kullanamazsın, yağ kullanamazsın, kuyruk yağı kullanamazsın.
Lokum olacak. Lokum.
Çünkü kaburgasının kendi döşünü, yağını kullanırsın. But, kol kullanırsın. Şekilde gördüğünüz gibi. Ben size hemen bir tane, hemen bir tane cağ, hemen hemen şurada, şurada, şöyle.
Ustam artık artık lütfen tadına bakıyorum. Şimdi ne yaptınız şimdi? Ne, ne yaptınız siz? Şişi geçirdiniz kebabın, cağ kebabının içerisine.
İşte görüntü bu. Hemen size takdim ediyorum. Bir tadınıza bakın.
Of of of.
Bir tadınıza bakın. Lütfen.
Yağlar akıyor görüyorsunuz.
Tamamen kendi yağı gördünüz.
Kendi yağ. Kuyruk yağı yok.
Kesinlikle, kesinlikle kuyruk yağı yok.
Yağlar akıyor, tadına bakıyorum ustam. Böyle mi yenir? Nasıl yenir?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. İsterseniz size eşlik edebilirim. Ben bunun çiğini daha çok seviyorum ama pişmişinde de size eşlik edebilirim. Hiç sıkıntı yok.
Of of. Oo.
Ben daha çok e, Çiğ yemeği tercih ediyorum veya tatavi yemeği tercih ediyorum.
Ustam, bu ne kadar lezzetli, ne kadar farklı.
Şöyle söyleyelim, ben iddia ediyorum. Dünyanın en taze pişmiş yemeği şurada pişti, şurada yiyoruz. En taze, en sıcak, en güzel yemeği cağ kebap.
O kadar lezzetli ki bu anlatılmaz. Yaşanır, çok sevdim. Böyle bir et, böyle bir tat dünyada yok.
Yumuşaklığı nasıl? Lokum gibi ağzınızda eriyor.
Lokum.
Lokum gibi ağzınızda eriyor.
Mm, mm, mm.
Şimdi demin döner dediniz ya, dönerle bunun farkı çok şey bariz ortada.
Tadı hiç benzemiyor.
Tadı da benzemez, kendi de benzemez. Şimdi dönerde bu kalınlık bir et kessen, evet, şu kalınlıkta bir et kessen, çok ince yaprak gibi kesersin.
Evet, tadını gösterelim.
Bu kalınlık bir et kessen dönerde kesinlikle çiğner tabağına bırakırsın.
Gösterelim.
Sığır eti hayvanın dokusu gereği serttir.
Bu lokum gibi, çiğnemeye gerek yok.
Bu lokum gibi çiğnemeye gerek yok.
Çiğnemeden yutuyorsunuz.
Kuzu eti olduğundan kaynaklı.
Of of of.
Kesinlikle ikisi aynı değildir, kabul edemeyiz.
Ustam ellerine sağlık diyorum.